İle Türkiye Felsefe Kurumu işbirliğinde düzenlenen Cumhuriyetin 100. Yılında Türkiye'de Konuklar şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan'ı sahneye davet ediyorum.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Rektörlerim, Sayın ANSİAD Başkanım, UNESCO Başkanım, Türkiye Felsefe Kurumu Başkanım, kıymetli hocalarım, değerli katılımcılar. Cumhuriyetimizin 100. yılı vesilesiyle düzenlenen ve ülkemizde yapılan felsefi çalışmaların konuşulacağı Felsefe Kongresi'nde bu seçkin toplulukla bir arada olmaktan büyük bir onur duymaktayım. Şehir dışından gelen tüm katılımcılara da güzel şehrimize geldiği için çok teşekkür ediyorum. Felsefe ne yazık ki ülkemizde önemi tam olarak anlaşılmamış bir konu. Öyle ki milli eğitimde de eğitimimizde de maalesef her alanda göremiyoruz ki bu benim aslında kanayan bir yaram kendi adıma. Ben bunun en hafif konularla başlayarak ilkokuldan liseye sona kadar olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü biz sorgulaması gereken varlıklarız. Akademik alanda çok önemli isimler yetiştirmiş olsak da felsefenin toplumla teması maalesef çok sınırlı, özellikle toplumumuzda. Maalesef felsefeye karşı bir ön yargı ve bir bilinmezlik var. Aslında bu coğrafya çok da uzak değildi felsefeye bir zamanlar. Burası köksal topraklar aslına bakarsanız. Aristo'dan Diyojen'e, Thales'ten Herakles'e kadar birçok önemli filozof Anadolu'da yaşamıştır. Hepiniz biliyorsunuz. Ancak daha sonra maalesef felsefeyle bir kopuş yaşanmış aramızda. Bu bağı tekrar inşa etmek amacıyla Felsefe Kurumu'nu Antalya'da bu konuyu da öncülük eden ANSİAD Başkanımıza ve ANSİAD'a çok teşekkür ediyorum. Hakikaten çok kıymetli bir iş yapıyorlar. Aslında düşünme, sorgulama, eleştirme yoluyla bir anlamda aklı kullanma sanatı olan felsefenin yaşamın tam kalbinde olması gerekiyor. Sokrat'ın dediği gibi sorgulanmamış bir hayat yaşanmaya değmez. Kıymetli katılımcılar, gerçekten de kendimizde yaşadığımız dünyayı sorgulamamız gerekiyor. Geçtiğimiz haftalarda farklı üniversitelerden şu anda aramızda olan rektörlerimi ağırladım ben. Konumuz neydi? Türk dünyadaki iklim değişikliği. Tehlikenin ne kadar farkında olsak da bunun etkisi ne kadar yakın olduğunu çok da bilmiyoruz aslında. Bence bu salonda da bunu çok az bilen insan çok. Dünyaya verdiğimiz zararı düzeltmek için daha fazla zamanımız olduğunu düşünüyoruz ama maalesef yok. Ve tükeniyor, çok hızlı tükeniyor zamanımız. Dünyanın ortak mirasımız olduğunu, onu henüz çok doğmamış çocuklarımıza, torunlarımıza paylaşmamız gerektiğini artık anlamamız gerekiyor. Ve büyük bir dönüşüm için harekete geçmeliyiz. Gelecek 10 yılda yapacaklarımız çocuklarımıza nasıl bir dünya bırakacağımızı belirleyecek. Çevrede açtığımız yaraları sararken insanlara ekonomik olarak refah bir yaşamda sunabilmeliyiz aynı zamanda.
Yani yeni bir ekonomik ve sosyal model ortaya koymalıyız ve bu hassas dengenin rehberi de felsefe olacaktır. Evet, felsefeye çok ihtiyaç duyulan bir dönemden geçiyoruz şu anda. Sadece çevre krizi konusunda değil, yaşanan büyük bilimsel dönüşümün sancılarına karşı da felsefeye sarılmalıyız. Umuyorum ölümsüzlük ortaya çıkmaz, bulamayız ölümsüzlüğü, yoksa dünyanın sonu gelir diye düşünüyorum açıkçası. Diğer taraftan şu anda biliyorsunuz yapay organlar gündemde, özellikle hayvandan insana yapay organlar gündemde ve belki de en tartışmalı bir diğer konu da genetik çalışmalar. DNA'yı yeniden yazarak genetik hastalıkları tedavi etmek konuşuluyor şu anda. Bu haliyle müthiş bir gelişme söz konusu. Ancak yine de tabii ki sizlerle beraber bir sınır belirlemek gerekiyor. Daha doğmadan çocukların boyu, kilosu, göz rengi, hatta IQ'sunun belirlenebileceği bir dünya düşünün. Bunun yol açacağı müthiş sınıfsal ayrımı hayal edin lütfen. Biz ve onlar kavramlarının hiç olmadığı kadar derinleştiği bir dünya. Eğer sınır çizilemezse bu çok daha uzak değil belki de. Tüm bunların bu felsefenin ışığında tartışılması gerekiyor elbette. Hatta bazen aklıma şu geliyor, yeni jenerasyon, biz eskimiş jenerasyonlarda şu anda en önemli şey doyum. Ben öyle algılıyorum açıkçası ve soyut nedir? Soyut düşünmeyi aslında felsefe anladığım kadarıyla, tabii ki siz çok daha uzmansınız, benim haddime düşmez ama soyut düşünce sizin malzemeniz. Ancak en çok soyut şeyler ne şu anda hayatımızda? Bence sadece sanal dünya. Peki sanal dünya soyut mu veya somut mu? Bilmiyorum, yeni jenerasyon nereye gidiyor? Bu ayrımı, bu dengeyi nasıl sağlayacağız? İnanın bunlar bence dünyanın etiği, ahlakı, geleceği için çok kıymetli olduğunu ve bunun burada tartışılması gerektiğini düşünüyorum ve felsefeye o anda o açıdan ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Yapay zeka yine işleri karmakarışık hale getiriyor biliyorsunuz. Son olarak yapay zeka ile ilgili yine gündemde bir konu vardı. Chat GPT programı ile ilgili tartışmalara denk geldim televizyonlarda. Çocuklar o kadar <laughs> akıllılar ki ve o kadar tembeller ki aynı zamanda Chat GPT ile ödevler yapılmaya, kopya çekilmeye başlanmış. Bu tabii hepimiz için bir sorun ve gittikçe bu teknolojiyle beraber derinleşecek. Mesleklerin yok olması, artan eşitsizlik, gerçekliğin bulanıklaşması, insanların tembelleşmesi ve kabuğuna çekilmesi. Fütüristik bir film senaryosu değil, aslında şu anda hepsini yaşamaya başladık. Gerçekten de bilimin felsefeye, felsefenin bilime çok daha fazla ihtiyacı var. Bu noktada şunu ifade etmek istiyorum. Kendi değerlerimizi de bu açıdan korumamız gerekiyor.
Lokalden evrensele gitmek belki de çok kıymetli, bunu unuttuğumuzu düşünüyorum. Kendi tarihi, kültürel, felsefesi, edebiyatı, sanatı her alanda bu coğrafyada yetişen değerlerin farkında olmamız, Mustafa Kemal Atatürk gibi, Cumhuriyetimiz gibi değerlere sahip çıkmamız, kendi köklerimizi, birikimlerimize sahip çıkmamız daha derinlikli, daha güçlü bir bilim inşa etmek adına bize yol gösterici olacaktır. Ve geleceği daha iyi inşa edeceğiz, kendimizi daha iyi anlayarak diye inanıyorum. Bu duygu ve düşüncelerle başarılı bir kongre geçirmenizi diliyorum. Hepinize sevgi, saygı.